Arıcılarımız zorlu bir mevsim döneminden sonra arılarını getirdiler. Artık kış, kış yerlerine yerleştirdiler. Arıcılarımız şu anda işte Ege, Akdeniz, Tokat, Amasya, Karadeniz, işte Ordu bölgesinde, Samsun bölgesinde arılarını yerleştirdiler. Kış bakımı ile ilgili de artık arıların bakımını yaptılar. Artık önümüzdeki sezona hazırlanıyorlar. Tabii ki arılarımızda işte işte varroa mücadelesidir, işte bahar beslemesidir. Yani bunlarla ilgili bütün çalışmaları yaptılar. Yani arılarımız artık inşallah kış, kışa hazırladık. İnşallah baharı bekliyor arıcılarımız artık. Kış bakımı ile ilgili tabii varroa mücadelesinin yapılması gerekiyor. Hastalıklarla ilgili mücadele zaten şart. Arıcılarımızın hepsi profesyonel arıcı. Tabii ki arıcılarımız yayladan geldikten sonra ilkbahar ve sonbahar beslemesi yapması gerekiyor. Arıcı, arıcılarımız arılarını yayladan getirdikten sonra sonbaharda bir şeker beslemesi, şurup beslemesi yapıyorlar zaten. Bunu yapmaları için de yaylada arı, arıları artık bir kart nesil, hani arı son dönemde yavru yapmamış oluyor. O kart arıyla işte kış sezonuna girerse arılar koloni kayıpları yaşayabiliriz. Arılar, arıcılarımız yayladan geldikten sonra mutlaka bu beslemeyi yapıp arılarını işte bir genç nesile bindirip ondan sonraki süreçte de bahara arı daha kuvvetli çıkıyor. Sezon tabii ki bölge bölge değişti. Çok da istediğimiz bazı bölgelerde işte Erzincan, Sivas bölgesine giden arıcılarımız için bir nebze iyiydi ama diğer bölgedeki arıcılarımız için çok da istediğimiz gibi gitmedi. Tabii ki e, bu da e, yani işte Hakkari, Van'a giden arıcılarımız var, Kars'a giden arıcılarımız var. Yani Türkiye'nin kırk beş elli tane ilinde olan arıcılarımız var ama yani büyük bir bölümde çok da memnun değildi ama e, Erzincan, Sivas bölgesi hariç yani o bölgeler iyiydi. Her sene bizim e, bakanlığımızın işte verdiği kovan başı desteklemeler vardı. Onun müracaatı on birinci ayın e, yirmi beşi itibariyle başlamıştı. on ikinci ayın yirmi dokuzunda e, birlikten aldıkları evrakları İl Tarım Müdürlüklerine götürerekten, il ilçe müdürlüklerine götürerekten arılarının sayımını yaptırabilirler. Desteklemeler e, geçen sene otuz liraydı. Bu sene altmış lira birlik üyesi arıcılarımıza, birlik üyesi olmayanlara da kırk lira. Biz e, yüzde yüz bir artış oldu. Ha, yeterli mi derseniz yeterli değil ama yüzde yüz artıştan dolayı da biz bakanlığımıza teşekkür ediyoruz.
Arılarımızın kış bakımlarını yaptık. Kışa hazırladık arılarımızı. Verimli bir sezon çıkarabilmemiz için kış bakımlarımız önemli. Baktık, bakımlarımızı yaptık.
Neler yapılıyor bu kış bakımlarında?
Kış bakımlarında arımızdaki fazla çerçeveleri sıkıştırıyoruz. Eksik balları varsa bal takviyesi yapıyoruz. Bu şekilde. Arılarımız ne kadar sıkışık olursa mevcut olarak daha iyi yavru atıyorlar. Bahar başlangıcında polen daha iyi geliyor. Yani arılar için kış bakımı önemli. Tesadüf ana arıyı da buldum. Hani ana arıyı falan çekeceksin.
Buldun mu? <laughs>
Kapatıyorum.